Arkadaşlar. Üzgünüm. Distort Alex'i gördüm. İçime girdi. Şu an arkadaşlar Distort Alex'im. Gördüğünüz gibi. Hayatta kalmadayım. Yani gördüm, bayağı korktum. Şimdi bir hayatta kalma videosu çekeceğiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz odun kırmayla. Hadi bakalım. Belki videoların devamı gelebilir. Gelebilir. Hemen kıralım odunlarımızı. Hadi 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 hadi. on tane odun toplasak yeter. Bakalım, tamam. Şimdi şuna gidelim, buradan da kıralım. Tamam, böyle böyle. Şunu da kıralım. Bir tane daha odun yeter. Tamam. Hemen şunları bir meşe kütüğüne çevirelim. Tamam. Bir altmış dörtlük yapsak yeter. O zaman bir, bir tane daha ağaç kırmam lazım. Hadi bakalım. Hemen kır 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 kır. Allah. Arkadaşlar şarjım azaldı. Neyse şarj takarım biraz. Hadi hadi hadi. Meşe kütüğü çıktı. Hadi. Tamam. Tam oldu. Tamam, bir altmış dörtlük yaptım, şunu da gitsin. Tamam, şimdi boş bir arazi bulmam lazım. Bu ne ya? Hı. Yine boş bir yer bulmam lazım. Biraz arayayım ben. Hı. Bu ya. Oo, yeni bir bölüme geçiyor burada. Buraya geçme. Koyuncuk var. Gel bakalım. Ya oraya nasıl su düştün be? Al, al. Tamam. Yün lazım olabilir. Gidelim. İki tane daha koyunu bulsam yeterli. Allah. Hmm. Aha. Tam istediğim gibi boş bir arazi. Buradan düşerim diye korkuyorum. Allah. Hemen şöyle sonra şu koyun lazım. Ölürse tabii yeter.
Ha, tam istediğim gibi. Tamam. Ölürüm ben ne kadar yaparım. Tamam, tamam. Tamam. Şunu. Tamam, bir dakika, videonun sesini kısayım da. Tamam, nereye yapsam acaba? Biraz daha aşağı inelim. Tamam, buradan suyla gideriz. Tamam. Ha, buraya yapabilirim aslında ev. Burada olur. Ee, şurası birazcık kazalım. Hemen. Allah. Acıkmaya başladım. Orada bir domuz var da domuza kadar gidemem ki. Allah. Allah. Tamam tamam. Şimdi hemen çubuk yapıp çalışma masası yapmalıyım. Heh. Çalışma masası. Bir tane kılıç. Kazma. Bir tane de sandık. Tamam, bunu böyle çalışma masası. Tamam, bir şey olmadı. Şu domuzu almam lazım. Tamam. Gel bakalım buraya domuzcuk. Gel buraya, gel buraya, gel buraya dedim. Gel bakalım. Hop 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 hop. Allah'ım, zıplayamıyorum. Gel buraya. Tamam, şunu yiyelim. Heh, arkadaşlar kömür buldum. Çok iyi. Hemen de kömür buldum be. Şu kömürleri kazalım. İşte bir dakika videoyu bitir, bir dakika videoyu durduruyorum. Hemen geleyim, biraz kasılayım geleyim. Arkadaşlar bayağı kasıldım. Şu an bir mağaranın yani bir yere kazdım ben bayağı. Şu an oranın içindeyim. Bir sürü kömür var. İyi. Yani. Bir sürü kömür buldum. Hemen kömürlerimizi alalım. Hemen şöyle. Tamam, hemen bir kendimize bir çubuk yapalım. Bir dakika. Çubuk yapamıyor muyum? Arkadaşlar bir tane meşale yaptım. Kömürlerle. Meşalem nerede? Şu bir tane meşale, üç tane meşale yapmıştım. Pardon, dört. Bir tanesi elimde kaldı. Üç tanesini böyle yaptım. Şimdi bir tane kendime tabii ki taş kılıç ve taş kazma yapacağım. Hemen bir taş kazmamızı yapalım. Taş kılıcımızı yapalım. Bir fırın yapalım. Tamam. Fırınımızı alalım şöyle. Fırınımızı koyalım.
Yemek bulunca falan oraya koyarız. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar beş tane koyun kesip geldim hemen. Şimdi bu koyunu, koyun etini pişirelim. Şöyle. Kömürlerimizi çiçeğimize koyalım. Tamam. Şöyle. İşte son sosumuz var mı? Onu şöyle koyalım. Ne olur ne olmaz yedek dursun. Şimdi kazmaya devam edelim. Hop. Hiçbir şeye çıkmadım. Bir dakika şuradan meşale. Bir dakika meşalem nerede? Arkadaşlar bir dakika şunu ben bir şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar şarja taktım. Şu an devam ediyoruz. Hemen kazalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar demir. Vallahi demir. Oley! Bir demir oldu. Bir tane demir kılıç yapma, yapsam yeter. Uuu, burada daha demir varmış. Ne bir sürü. Hemen kıralım. Tam altı tane demirimiz oldu be. Çok iyi. Buraları kapatalım yine. Ya da niye kapattıysam ya. Şuradan şunu alıyorum. Ben şunu şöyle yok. Ha evet. Kömür almam lazım. Tamam aldım. Bir dakika çıkamadım. Demirleri pişirelim. Bir tane kendime demir kılıç yapacağım. Tamam. Bir tane birazcık çubuk yapalım. Tamamdır. Çubukları şöyle tamam kalsın. Şunları şöyle koyalım. Umarım pişer. Aha iki demir oldu. Üç demir oldu. Hemen pişmesini bekleyelim. Kendimize bir demir kılıç ve demir kazma yapalım. Bir tane daha pişmiş. Bir tane daha. Son bir tane kaldı.
O da pişti. Heh. Hemen kendime bir demir kılıç yapacağım. Bir dakika ya. Şunu niye yapamıyorum? Ha, iki tane eksik. Bir demir kılıç. Bir demir kazma. Ya keşke kalkan yapsaydım. Kendime keşke kalkan yapsaydım ya. Neyse bir dahakine de kalkan yaparım. Bir dakika, kalkan, kalkan, kalkan. Ha, kalkan yapabiliyorum. Hemen kalkanı takalım bakın. Kalkanım oldu. Oley oley oley. İşte benim yemeğim var. Biraz yemek yiyelim. Acıkmışım be. Aa, burası açık kalmış. Hadi kır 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 kır. Hadi bakalım. Hadi. Hop, tamam. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün bayağı bir geliştik. Demir kılıcımız, demir kazmamız, kalkanımız falan oldu. Bir dahaki part ikiye de demir set yaparız. Sonra obsidyenle Nether'a gideriz. Nether'dan da blaze çubuğu kesip Nether'a gideriz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.